İki tane 10 yaşında ilkokul öğrencisi hastamız geldi. Tabii hepimiz gibi çocuklarımız da güneş tutulmasına meraklıydı. Doğrudan güneşe bakmışlar. Herhangi bir koruyucu gözlük kullanmadan. Maalesef iki çocuğumuzun da gözünde güneşe bağlı olarak sinir tabakasında yanıklar oluşmuş. Bu bizim göz sinirimiz, gözümüz. Normalde burada hiç leke olmaması gerekir. Şurada gördüğünüz bu göz siniri, şurada gördüğünüzde güneşe bağlı yanık.
Bu size başvuran çocuklarımızın
Benzer başka bir hastamızdan görüntü. Bize başvuran hastalarından izin almadığımız için onlarla ilgili daha fazla bilgi veremiyorum. Başka bir hastayla ilgili. Güneş göz sinirinde gördüğünüz gibi yanık oluşturuyor. Tabii bu durumun nasıl ilerleyeceğini, sonuçta kalıcı bir görme kaybının olup oluşmayacağını şimdilik bilmemiz mümkün değil. Çocuklarımızı takibe alacağız. Tabii burada şunu özellikle belirtmek lazım. Doğrudan güneşe bakmak göz sinirinde oldukça ciddi hasara neden olabilir. Bu konuda ailelerin, okulların bilinçlenmesi ve uyarılarını yapması gerekir. Bazen aileler de aynı hataya düşüyorlar. Yetişkin olsun, çocuk olsun asla doğrudan güneşe bakılmaması gerekir.
Son güneş tutulmasında ne kadar süre baktıkları belli mi, biliyor muyuz?
Eğer ne kadar süre baktıkları, yani 10 saniyenin üzerinde bakılması, hatta bazen 5 saniye bakılması yeterli olabilir. Bu güneşin bulunduğu yere bağlı. Sadece güneş tutulmasında değil, herhangi bir zamanda doğrudan güneşe asla bakmamak gerekir. Bu çocuklarımız da 5-10 saniye arasında baktıklarını söylüyorlar. Çok kısa bir sürede güneş yanık oluşturabilir.
Evet. Şu an herhangi bir tedavi yöntemi öngörüyor musunuz?
Maalesef bunun bir tedavisi yok. Çünkü basitçe şöyle düşünün. Elinizi ocakta veya işte çakmakla, kibritle yaktığınızı düşünün. Nasıl orada bir yanık oluşuyorsa güneş de göz sinirinde aynı etkiyi yapıyor. Yani orada bir yanık oluşturuyor. Sonrasında sadece dokunun kendisini nasıl iyileştirebildiğine bakıyoruz. Yoksa bir tedavisi maalesef yok.
Hı hı.
Yani burada zaten tedavide değil, esas bu hasarın oluşmaması lazım. Güneş ışığına asla bakmamak lazım.
Çocukların şu anki durumu ne? Görme kaybı ne oranda?
Bir çocukta %90 civarında görme kaybı var. Diğer çocuğumuzda %10 civarında görme kaybı var. Tabii bu süreyle alakalı bir şey. Çocuklarımız tam olarak hatırlayamadığı için bilemiyoruz ama çok kısa sürede de oluşabiliyor. Maalesef bir çocuğumuzda %90 görme kaybı var.